Birçok insan, başkalarının yanında olmanın ve kamusal ilginin koruma sağladığına inanıyor. İstatistikler bu teoriyi doğruluyor, ancak kötü niyetli kişilerin birini ıssız bir yere çekmek için çeşitli hileler kullanabileceğini unutmamak gerekir. Bu nedenle, kalabalık yerlerde bile her zaman tetikte olmak önemlidir. Yaklaşık yüz bin nüfuslu İtalyan şehri Andria'da, yerel Mansi ailesinin hikayesi kamuoyunun dikkatini çekti. Şehir, tarihi mirası, özellikle de her gün birçok gezgini çeken görkemli Castel del Monte Kalesi ile ünlüydü. Yerel halk için turizm ana gelir kaynağı haline gelmişti. Ünlü şatonun yakınlarında Mansi ailesi yaşıyordu. Ebeveynler ve uzun zamandır bekledikleri tek kızları Graziella. Son on yıldır aile, şatonun ana kapısına giden yol üzerinde uygun bir konumda küçük bir dükkana sahipti. Burada turistlere kuru yemiş ve kuru meyve satıyorlardı. Ticaret başarılı bir şekilde yürüyordu. Graziella yaşına rağmen sık sık aile işinde yardımcı oluyordu. Bu da ebeveynlerini çok mutlu ediyordu. Kalabalık turist caddesinde her zaman çok sayıda ziyaretçi vardı ve ek eller çok makbule geçiyordu. Genç kadın ortak işe sevinçle katılıyor ve nezaketi ve enerjisiyle müşterileri çekiyordu. on dokuz Ağustos iki bin Cumartesi günü maksimum turist akınıyla normal hafta sonlarından farklı değildi. Böyle günlerde Graziella'nın büyük babası sık sık tezgahın arkasında dururdu. Torunu ona seve seve eşlik eder ve küçük görevleri yerine getirirdi. Sürekli ziyaretçi akışı nedeniyle büyük baba nadiren dükkandan ayrılabilirdi. Akşam saat yedi civarında yorgun düşen yaşlı adam torununu çeşmeye gidip küçük bir şişeye su doldurmaya gönderdi. Graziella istekle kabul etti ve sadece beş dakika uzaklıktaki çeşmeye doğru yola çıktı. Zaman geçti ama Graziella geri dönmedi. Büyük baba endişelenmeye başladı. Başlangıçta torunun tanıdıklarıyla karşılaşıp sohbete dalmış olabileceği düşüncesiyle kendini sakinleştirse de, ancak yirmi dakikadan fazla zaman geçtiğinde ve her zaman dakik olan Graziella görünmediğinde adam ciddi şekilde endişelendi. Durumu kontrol etmeye karar verdi ve çeşmeye gitti. Şaşkınlık ve endişeyle Graziella'yı ne orada ne de torununu ararken detaylıca dolaştığı komşu sokaklarda bulamadı. Durum giderek gerginleşiyordu. Büyük baba, Graziella'yı bulma umuduyla dükkana döndüğünde onun hala ortaya çıkmadığını fark etti. Başka bir yol almış olabilirdi ama hiçbir yerde görünmüyordu.
Yaklaşık otuz dakika sonra oğlu ve anneyle iletişime geçti, numaralarını not aldığı tüm arkadaşları ve tanıdıkları aramaya başladı. Ebeveynler de ulaşabildikleri herkesi aradılar ancak kimse onu görmemişti. Kısa süre sonra tüm aile ve Graziella'nın bazı arkadaşları meydandaki Mansi dükkanında toplandılar. Zaman kaybetmeden yetişkinler ve gençler arama grupları organize ettiler. Onların faaliyeti yoldan geçenlerin ve turistlerin dikkatini çekti. Bunların çoğu hemen aramaya katıldı. Akrabalar Graziella'nın bir fotoğrafını getirip geçenlere gösterdiler. Bazıları onu gündüz ve akşam gördüklerini doğruladılar. Ancak kimse nereye gittiğini veya ne olmuş olabileceğini söyleyemedi. Bölge sakin olarak biliniyordu. Burada nadiren olaylar yaşanırdı. Bu kadar kalabalık bir yerde bir şeyin olabileceği düşünülemezdi. Birkaç saatlik başarısız aramadan sonra Mansi ailesi yerel polise başvurdu. Memurlar hemen aramaya katıldı. Bir süre sonra bir mahalle sakini devriye polislerinden birine endişe verici bilgilerle yaklaştı. Castel del Monte Kalesi'nin yakınındaki ormanlık alandan bir çığlık duymuştu. İki jandarma belirtilen yöne gitti ve Ekim'in ortasından yükselen dumanı fark etti. Başlangıçta bunu kaybolmayla ilişkilendirmediler, ancak yangın kaynağını kontrol etmeye ve itfaiye müdahalesinin gerekip gerekmediğini değerlendirmeye karar verdiler. Polisler yaklaşık on metre yaklaştıklarında olağan dışı bir koku aldılar. Yangın yeri tuhaf görünüyordu. Kuru yaprakların altında endişe verici bir şey fark ettiler. Graziella'nın kıyafet tanımıyla eşleşen boyut ve giysi nedeniyle polisler ağır kalple en kötü şüphelerinin doğrulandığını kabul etmek zorunda kaldılar. Olay yerini keşfettiklerinde bir şeyleri değiştirmek için artık çok geçti. Ormanlık alanın incelenmesi sırasında soruşturmacılar birkaç giysi parçası ve yangın çıkarma cihazı, yangının muhtemel kaynağı keşfettiler. Faillere dair başka ipuçları bulunamadı. Alanın daha detaylı incelenmesi gerekliydi. Yetkililer ayrıca şatonun yakınında kurulu gözetim kameralarının kayıtlarını elde etmeyi umuyorlardı. Tıbbi inceleme bulunan kişinin kimliğini doğruladı, Graziella Mansi'ydi. Uzmanlar soruşturmanın ve ailenin tüm sorularını tam olarak cevaplayamadı. Durum incelemeyi zorlaştırdı. Ancak rapor olayın kasıtlı niteliğini doğruladı. Bu olayla ilgili bilgi haber kanallarında hızla yayıldı.
Ertesi gün basın mensupları Mansi ailesinin evini adeta kuşattı. Akrabalar olanlar hakkında bilgilendirildiğinde başlangıçta bunun Graziella olduğuna inanmayı reddettiler. Bu açıklanamaz vaka sakinleri o kadar sarstı ki tüm bölge şok durumundaydı. Medya ünlü şatonun yakınındaki olay hakkında yoğun şekilde haber yaptı. Toplum yaşananlardan rahatsızdı. Turist akışı önemli ölçüde azaldı. Ziyaretçiler bölgeyi güvensiz bulup turistik yerden uzak duruyordu. Bu da Andria'nın turizm sektörünü olumsuz etkiledi. Soruşturmacılar hızlı hareket etti. Polis ilk saatlerden itibaren aktif olarak çalışmaya başladı. Ana versiyon, bir failin Graziella'yı yürüyüş yolundan ıssız bir yere götürdüğü ve ardından izleri silmek için yangın çıkardığıydı. Graziella'nın çevresinde ciddi düşmanları olamayacağı açıktı. Bu yüzden yetişkin bir kişi aranıyordu. Soruşturma birkaç versiyon üzerinde durdu. Başlangıçta bölgede bulunabilecek suç geçmişi olan kişilerin listeleri kontrol edildi. Ancak bu soruşturma hattı giderek önemini yitirdi. Turist verileri bile incelendi. Failin rastgele yolcuları seçen bir gezgin olabileceği düşünüldü. Zamanla bu versiyonda giderek daha az olası görünmeye başladı. Mansi ailesinin tanıkları, arkadaşları ve tanıdıklarıyla yapılan görüşmelerde Pasquale Tartaro'nun adı giderek daha sık anılmaya başladı. Bu yirmi yaşındaki genç adam tüm bölgede tanınıyordu. Mansi ailesinin dükkanının bulunduğu sokakta gayri resmi olarak otopark bekçisi olarak çalışıyordu. Birçok kişi Pasquale'nin tuhaf davranışını fark etti. Graziella akrabalarının dükkanında yardım etmeye başladığından beri onu sürekli gözetliyordu. Bakışı çevredekileri rahatsız ediyordu. Birçok tanık bu duruma işaret etti. Bu da soruşturmacıların özel ilgisini çekti. Yetkililerin Pasquale'ın arkadaşlarıyla yaptığı görüşmeler endişe verici şüpheleri doğruladı. Soru ortaya çıktı. Pasquale takıntılı bir takipçi olabilir miydi? Ailesi bu olasılığı kesinlikle reddetti. Onların sözlerine göre koruyucu bir ailede büyümüş ve hiç yasayla karşı karşıya gelmemişti. En azından Castel del Monte'deki o kader gecesine kadar. Akrabalarının güvencelerine rağmen Pasquale yine de davanın baş karakteri haline geldi.
Soruşturmacılarla yapılan görüşmede şüpheler daha da güçlendi. Tişörtü sanki uzun süre toprağa kazmış gibi şüpheli koyu kırmızı lekeler ve toprakla kirlenmişti. Yüzünde direniş izleri görülüyordu. Soruşturmacılar çiziklerin yüzeysel olduğunu, sanki nazik parmaklardan kalmış gibi olduğunu belirttiler. Pascual bir kişinin kaybolmasıyla ilgili katılımını reddetti. Ancak soruşturmacılarla görüşmeler uzadıkça olayların versiyonu daha sık değişmeye başladı. Karakolda birkaç saat sonra Pascual pes etmeye başladı. Öğrenci hakkında konuşurken Graziella'nın güzelliği hakkındaki yorumu soruşturmacıları özellikle endişelendirdi. Açıkça polisten bir şeyler saklamaya çalışan şüphelinin anlatımlarında birçok tutarsızlık birikti. Bir versiyonda Pascual, bir yürüyüş sırasında tesadüfen o ormanda bulunduğunu ve hareketsiz bir kişi gördüğünü iddia etti. Korkudan kaçtı ve kısa süre sonra polis geldi. Daha sonra hikayesi yeni detaylarla zenginleştirildi. Graziella'yı su almaya geldiği kuyuda nasıl karşıladığını anlattı. Ondan korkmuyordu. Onu daha önce sık sık görmüştü. Bugüne kadar her zaman sakin ve uygun görünüyordu. Pascual, onu yerel bir köpeğin yakın zamanda doğurduğu iddia edilen yavrular hakkında bir hikayeyle ormana çektiğini itiraf etti. Kesin olarak yakalandığında olayı itiraf etti ve izleri silmeye çalıştığını iddia etti. Genç adam başka hiçbir motif olmadığında ısrar etti ve olanları kontrolden çıkan bir oyun olarak nitelendirdi. Medya olayın her detayını aktif olarak aydınlattı, söylentiler ve doğrulanmamış ayrıntılar ekledi. Bu kafa karışıklığı yarattı, failin gerçek motivasyonları belirsiz kaldı. Pascual'ın ifadeleriyle ilgili hikaye beklenmedik bir dönüş aldı. Kolluk kuvvetleri olayların güvenilir bir versiyonunu elde etmeye çalıştı. Hikayesinde birçok tutarsızlık, bulunan kanıtlarla açık çelişkiler vardı. Olayların ayrıntılarını ve diğer önemli bilgileri Carabinieri ile paylaşmasına rağmen olayla ve nedenleriyle ilgili birçok kilit soru yanıtsız kaldı. Yangının saat yirmi iki civarında başladığı tespit edildi, ancak kaybolma bundan neredeyse üç saat önce fark edilmişti. Bu süre içinde ne oldu? Pascual, davranışlarını sesler duyduğunu söyleyerek açıkladı. Ormanın yakınından insanlar geçiyordu. Kayıp kişinin aranmaya başlandığını düşündü.
Tıbbi uzmanın raporu özel bir endişe yarattı. Ona göre Graziella Mansi yangın sırasında bilincini yerindeydi. Carabinieri şüpheliyle çalışmaya devam etti. Bu koşullar altında neden sadece önemsiz çizikler aldığı soruları ortaya çıktı. Tek başına hareket ettiğine dair şüpheler oluştu. Muhtemelen başka katılanlar da vardı. Yeniden sorgulamaya alınmasına karar verildi. Sonunda Pasquale, soruşturmacılarla işbirliği yapmayı ve daha önce korkudan gizlediği gerçeği anlatmayı kabul etti. Sözlerine göre Graziella'yı kendi inisiyatifiyle ormana götürmedi. on sekiz ile yirmi yaş arasındaki bir grup genç erkek onu buna zorladı. Ormanda Giuseppe Di Bari, Vincenzo Caratello, Domenico Margiotto ve Michele Zagaria bekliyordu. Pasquale, başlangıçta başka niyetler olmadığını iddia etti. Bu genç erkeklerle bir anlaşmazlık yaşamıştı ve kaybetmişti. Telafi olarak tanıdıklar Graziella'yı ormana getirmesini istedi ve o da bunu yaptı. Dört genç adam Graziella'yı birkaç saat tuttular. Arama çağrılarını duyduklarında sonuçlardan korktular. Grup olayın izlerini gizlemeye karar verdi. Kanıtları silmek için uygun malzemeleri yoktu. Graziella kendine gelip bağırmaya başladığında genç adamlar paniğe kapıldı ve şiddet kullanmaya çalıştılar. Sonunda onu yapraklarla örttüler ve eylemlerini nasıl gizleyebileceklerini düşünmeye çalıştılar. Ardından bir ateşleme cihazı kullanmaya karar verdiler. Tüm katılımcılar on sekiz ile yirmi yaş arasındaydı. Ortaya çıktığı üzere genç adamlar sorunlu bir çevreden değil, varlıklı ailelerden geliyordu. Bu da eylemlerini daha da anlaşılmaz kılıyordu. Tanıdıkları onları dengeli ve mantıklı gençler olarak tanımlıyordu. Hiçbir zaman saldırganlık veya kural ihlali eğilimi göstermemişlerdi. Sadece birinin geçmişte küçük bir hırsızlık gibi ufak yasal sorunları olmuştu. Pasquale'ın ifadelerinden sonra kolluk kuvvetleri hızla tüm grubu tutukladı. Haber tüm İtalya'yı sarstı ve geniş medya ilgisi gördü. Tutuklanmalarından bu yana şüpheliler Graziella'nın kaybolmasıyla ilgili her türlü katılımı reddediyor ve yetkililerin kendilerine olan ilgisinin nedenlerini anlamadıklarını belirtiyorlar. Ancak soruşturmacılar, o akşam ormanda yaşanan olayların tam resmini oluşturana kadar çalışmalarına devam etmeye kararlıydı. Bu genç erkeklerin incelenmesinde Pasquale'nin aksine, soruşturmacılar olayın görünür izlerini bulamadılar, kıyafetleri temizdi ve yaralanma göstermediler.
Evlerinin araştırılması sonuç vermedi. Şüpheli hiçbir şey bulunmadı. Sorgulamalarda ısrarla masumiyetlerini savundular. Ancak Pasquale Tartaro'nun gerçekten de Graziella'ya karşı tuhaf duygular beslediğini doğruladılar. Soruşturmacılarla uzun görüşmelere rağmen hiçbiri ifadesini değiştirmedi. Bu noktada serbest bırakıldılar ancak şüpheli olarak gözetim altında kaldılar. Daha sonra ilginç bir detay ortaya çıktı. Bu dört genç adam Pasquale ifadesini vermeden önce Graziella'nın veda töreninde töreni tabutunu taşıyanlar arasındaydı. Görgü tanıkları gençlerin derin bir üzüntü hissediyormuş gibi samimi duygular gösterdiklerini bildirdi. Sorgulamalarda tepkilerini Graziella'yı tanıdıklarını söyleyerek açıkladılar. Yakından olmasa da onu sık sık Mansilerin aile dükkanında görüyorlardı. Soruşturmacılar, dördünün de törende bulunmasının tesadüf olmadığı teorisini geliştirdiler. Aileyle yakın tanışıklıkları olmamasına rağmen içsel bir rahatsızlık hissetmiş veya soruşturmanın ne kadar ilerlediğini ve kendilerine karşı şüphe olup olmadığını anlamaya çalışmış olabilirlerdi. Tören neredeyse tüm şehri bir araya getirdi, hatta bazı turistler bile geldi. Böyle bir kalabalıkta duygusal dört genç adam özel bir dikkat çekmedi. Karakola tekrar çağrıldıklarında her biriyle ayrı ayrı konuşuldu. Vincenzo ve Giuseppe'nin bir alibisi olduğunu iddia ettiler. Kayboluş günü saat on dokuz civarında yerel oyun kulübünde olduklarını açıkladılar. Michele ve Domenico ise soruşturmacılarla konuşmayı reddetti ve avukatların varlığını talep etti. Bu davranış, kolluk kuvvetlerinin bu kişilere olan ilgisini sadece artırdı. Dedektifler Vincenzo ve Giuseppe'nin alibilerini kontrol etmeye başladılar. Bilgisayar kulübündeki varlıkları doğrulandı ancak sadece ilk saat için. Arkadaşların daha sonraki konumları bilinmiyordu, bu da soruşturma makamlarında sorulara yol açtı. Dava, Michele ve Domenico olayların kendi versiyonlarını anlatmaya karar verdiklerinde beklenmedik bir dönüş aldı. Hikayeleri büyük ölçüde Pasquale Tartaro'nun ifadeleriyle örtüşüyordu. Onların sözlerine göre, arkadaşlar akşam ormanda buluşmuşlar, sözde bir oyun için. Vardıklarında tüm grup zaten oradaydı. Pasquale, Graziella'yı getirecekti. Diğer katılımcılar ağaçların arkasına saklanıp onların gelmesini beklediler. Ormana ulaşmaları yaklaşık on beş yirmi dakika sürdü. Bu sırada büyük baba muhtemelen torununu aramaya başlamıştı bile.
Olay yerine vardıklarında diğer katılımcılar saklandıkları yerlerden fırladılar. Graziella tuzağa düşmüştü. Grup alkol etkisi altındaydı. Graziella'nın ne kadar korktuğuna eğleniyorlardı. Tutuklananların ifadesine göre sadece savunmasız Graziella ile oynamak istemişlerdi. Graziella o kadar korkmuştu ki donup kaldı. Bir anda durum kontrolden çıktı. Düştükten sonra bilincini kaybetti. Gençler başlangıçta sadece onu korkutmak istediklerini iddia ettiler. Artık tepki vermeyince herkes durumun ciddiyetinin farkına vardı. O anda sesler duydular. Muhtemelen Graziella'yı arayanların. Alkol etkisi altında olayın izlerini gizlemeye karar verdiler. Şüphelilerin ifadeleri kısmen kanıtlarla doğrulandı. Tıbbi inceleme belirsiz çıktı. Graziella'nın üzerinde belirli yaralar vardı ancak bunların nasıl oluştuğu tam olarak belirlenemedi. Genç kadının kıyafetleri yerindeydi, bu da bazı ilk soruşturma versiyonlarını sorgulanır hale getirdi. Zorluk ayrıca yangın etkisinin izlerinin uzmanların işini önemli ölçüde zorlaştırmasından kaynaklanıyordu. Carabinieri, genç grubun eylemlerinin izlerini gizlemek için kasten alev kullanmış olabileceğinden şüpheleniyordu. Tutuklananların anlattığı tehlikeli oyun hikayesi ciddi şüpheler uyandırdı. Soruşturmacılar olayın tüm koşullarını dikkatle inceleyerek olayların gerçek seyrini belirlemeye çalıştılar. Bu arada tutuklananlar her şeyin tesadüfen olduğunu iddia etmeye devam ettiler. Nihai kararı mahkeme verecekti. Gruptan ikisi, Vincenzo ve Giuseppe katılımlarını kesinlikle reddettiler. Onların sözlerine göre Pasquale'nin davetiyesi üzerine niyetlerinden habersiz bir şekilde ormana gelmişlerdi. Ne olduğunu gördüklerinde iddiaya göre hemen ayrılmışlar. Genç erkekler, diğer katılımcıların olası intikamından veya yasayla sorun yaşamaktan korktukları için polise başvurmadıklarını açıkladılar, suç ortaklığıyla suçlanabilirlerdi. Mahkeme sürecinin sonunda Pasquale Tartaro nispeten hafif bir ceza aldı. otuz yıl hapis. Buna iki faktör katkıda bulundu. Soruşturmacılarla işbirliği yapmaya istekli olması ve uzman incelemesinin son olaylardaki doğrudan katılımını doğrulamaması. Diğer dört katılımcı daha sert bir ceza aldı. Reşit olmayan birini kaçırma ve kasıtlı eylemler için diğer mahkumlarla temas kurma hakkı olmadan tek kişilik hücrelerde müebbet hapis cezası aldılar.
Kararın açıklanması şiddetli tepkilere yol açtı. Graziella'nın annesi bilincini kaybetti, kocasına yardım edilmesi gerekti. Sanıkların aileleri arasında bir tartışma çıktı. Genç kadının akrabaları Pasquale vakası dışında cezayı adil buldular, onlara göre daha sert bir cezayı hak ediyordu. Özellikle Vincenzo ve Giuseppe mahkeme kararına karşı çıktılar. Masum olduklarını o kadar inandırıcı bir şekilde savundular ki, hatta olayların kendi versiyonuna inanan destekçiler bile buldular. Ancak bu onlara kararı temyiz etmekte yardımcı olmadı. Bu olaylardan sekiz yıl sonra yirmi yedi yaşındaki Vincenzo Caratello cezaevindeki kalışı sırasında kaderini belirleyecek bir karar aldı. Belki suçluluk duygusuyla kıvranıyordu ya da başka bir çıkış yolu göremiyordu. Sadece birkaç gün önce annesi onu ziyaret etmişti. Kadın, oğlunun masumiyetine sarsılmaz bir şekilde inanmaya devam ediyor ve onu her açıdan destekliyordu. Ancak o noktada Vincenzo'nun kendisi yoluna devam etme iradesini çoktan kaybetmişti. Anne yüreği bir şeylerin yanlış olduğunu hissetti. Oğlunun uzaklaştığını, başka bir insana dönüştüğünü fark etti. Ve önsezileri doğru çıktı. on dokuz Haziran iki bin on üçte avukat Michele usul ihlallerini öne sürerek davanın yeniden incelenmesi için başvuruda bulundu. Önceki davanın sonuçlarına itiraz etti ancak mahkeme başvurunun incelenmesini reddetti. Pasquale'ın annesi oğlunun eylemleri için Mansi ailesinden kamuoyu önünde içtenlikle özür diledi. Oğlunun yasa önünde eylemlerinin tam sorumluluğunu üstlenmesi gerektiğini vurguladı. Ancak Grazielle'nin annesi bu özürleri reddetti. Cevabı duygusaldı. Pasquale'ın kızının yaşadığı her şeyi yaşaması gerektiğini söyledi. Onun sözlerine göre eğer Pasquale onu ormana çekmemiş olsaydı Grazielle ailesiyle kalacaktı. Grazielle'nin ebeveynleri asıl suçlu olarak Pasquale'ı görüyorlardı. Grazielle Mansi'nin adı İtalya'da unutulmadı. Castel del Monte Kalesi'nde onun fotoğrafı ve yolu çok erken sona eren Grazielle'nin kısa hikayesi bulunan bir anma plaketi var. Bu yer, yerli halkın ve turistlerin çiçekler ve peluş oyuncaklar bıraktığı bir tür anıt yerine dönüştü. Grazielle'nin yakınları bu anı yerini sık sık ziyaret ediyor. yirmi dört yıllık hapis cezasından sonra Pasquale Tartaro özgürlüğüne kavuştu. Ya hal nedeniyle cezası altı yıl kısaltıldı. Şimdi kırk dört yaşında ve yeni bir hayata başlamaya çalışıyor.
Gelecekteki kaderinin nasıl gelişeceğini tahmin etmek zor. Tüm katılanlar arasında ceza indirimine yol açan basitleştirilmiş bir prosedürü kabul eden tek kişi oydu. Olaydan sonra tüm katılımcılar birbirleriyle her türlü teması kesti. Pasquale serbest bırakıldığında bile eski arkadaşlarından hiçbiri iletişim kurmaya çalışmadı. Kendisi, yaşananları ve Graziella ile yakınlarına verdiği acıyı her gün hatırladığını söylüyor. Pasquale itiraf ediyor. Geçmişe dönebilseydi farklı davranırdı. Zor rehabilitasyon sürecinde ailesi en büyük desteği oldu. İyileşeceğine inanan herkese minnettarlığını ifade ediyor. Ancak Graziella'nın annesi Pasquale'ın erken tahliyesi hakkındaki görüşünü dile getirdi. Onun sözlerine göre serbest bırakılması adalet fikrini yok etti. Bu tür insanların değişemeyeceğine ve toplum için tehlike oluşturduğuna, bu yüzden ikinci bir şansı hak etmediklerine inanıyor. Masum olduklarında ısrar eden Vincenzo ve Giuseppe, Pasquale'ın eylemlerinin nedenlerini anlayamadılar. Bu dünyayı terk etmeden önceki son mektubunda Vincenzo, masumiyetini savunmaya devam etti ve sistemin adaletsizliğine olan kırgınlığını dile getirdi. Bir gün birinin gerçeği kanıtlayabileceğini umuyordu ancak özgürlük için mücadeleye devam etmekte artık bir anlam görmüyordu. Giuseppe, Domenico ve Michele hala hapiste. Giuseppe masumiyetini kanıtlama çabalarından vazgeçmiyor ve zamanını İncil çalışmalarına adıyor. Kararını kabul etti ve artık temyiz başvurusunda bulunmuyor. Bir gün gerçeğin ortaya çıkacağına olan inancını koruyor. Üçü de oy birliğiyle Pasquale'ı olayın baş sorumlusu olarak gösteriyor. Onların sözlerine göre Graziella'yı ormana çeken ve sonraki olayların başlatıcısı olan oydu. Yine de Pasquale tüm hükümlüler arasında en hafif cezayı aldı ve şimdiden özgür.